Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Security Breach'e devam ediyoruz. Kaç bölüm oldu?
Evet.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Dört dört bu dördüncü bölüm.
Dördüncü bölüm, evet. Yine arkadaşım burada.
Bu- Bugün Roxy bizi bugün Roxy bizi po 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 yapacak.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben azıcık izledim, yapamamıştık bildiğiniz gibi üçüncü bölümde. Arkadaşlar çok uzun bir yolumuz var. Evet. Neyse. Yazcım, başlatabilir misin bro?
Ve yanımda bugün Hüsamettin var. Hüsamettin.
Hüsamettin kim ya?
Oyuncağım oyuncağım.
Ha. <laughs> Evet arkadaşlar, şuradan hemen kapatalım. Şurada. Ha, tamam. Tamam tamam tamam. Tamam, sakin ol.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun lütfen.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Açıklamada bırakacağım şeyi de. Evet, nerede başladık? Bak.
Hero hero. Ho, ho. Şimdi.
Hayır hayır, buradan değil, buradan değil.
Ha.
Şeye gideceğiz.
Biliyorum biliyorum.
Piz e, şu bo bowling midir? Bowling'e değil. Git kanka, git git, korkma ya, korkma korkma kanka, şunlardan korkma vallahi.
Şuraya şuraya şuraya.
Sinir bozucu ya. Arkadaşlar izledim ya, birazcık değişik oldu.
Ha.
Kanka saklanmana gerek yok, tamam mı? Bas git buradan, bas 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 bas.
Nereye basacağım?
Bak şimdi dümdüz git şimdi. Bak oradan değil. Git git git. Şu geç bak, orada şey var ya, trambolin.
Değil mi? He?
Oraya gitmen lazım.
Dur. Şu elektriğe gideceğim.
Hayır hayır. Lan buraya da saklanabiliyor mu? Hayır.
Evet. Ha, bilmiyor muydun?
Yo. Bak şuradan gideceğiz işte. Bak orada bir yerde dağınık bir yer var kanka. Şöyle dümdüz gideceğiz. Roxy'nin orada geldiği yer var. Dümdüz gideceğiz oradan.
Ne koşuyor?
I bet I'm your
Ben neredeyim?
Burada bekliyor yani.
Hayır, bakma ya.
Nasıl baktı oraya?
Baktı orada, bildiğin baktı.
Neyse devam. Ya ölsek bir de bir şey olmaz kanka ya. Denemekten zarar yok kardeşim.
Electronics. Gothic Vilvek.
Evet, devam ediyoruz.
Hadi be. Geçmedi Allah Allah. Ha tamam. Ben bas bas ya.
Ne hoca korku oyunu.
Bas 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 bas.
Ay.
Speedrun.
Hep arkadaşlar bilgisayar beraber.
Ayrıca bu arada e, arkadaşımın kanalına da video gelecek. Bunu söyleyeyim size.
Bugün belki gelecek. Hayır hayır bakma bakma bakma. Sen bunu ne arıyorsun? Ah dondu. Dondu. Bu arada
<laughs> Oğlum oyun.
Well done, Gregory. You are in the East Arcade. You should be able to get to the prize counter through the security office.
Görünmemeye çalış, öyle git.
Look for the door with the security badge symbol on it.
işte sen şu şeye enerji
Ha öyle git öyle. Evet evet evet. Adam da öyle gidiyordu arkadaşlar. Git git, sıkıntı yok kanka. Hayır.
şey var.
Geliyor mu? Gelmiş.
Yo gidiyor. Evet gidiyor. Hayır, gelmiyor değil mi buraya?
Dur ama daha yakın bize, yakın bize.
Ben buradayım. O nerede? Ha, oraya gidiyor tamam. O şurada. O burada. Ben nereye gideceğim şimdi onu söyle bana.
Bak kanka o Roxy'nin gittiği yer var ya, oradan gitmen lazım kanka.
Ne iş oradan mı?
Aha.
Ama Ro Roxy hep o, o, oraya gitti. Şimdi. Şuraya. Burası ne lan? Roxy burada değil.
Burası şeyin daha yani. Burada bekliyordu ya bizi.
Bir şey. Bekle. Oraya gel. Ben şimdi. Burada oraya koşamam. Şurada, şurada şey var mı?
Bak şimdi kanka ne yapacaksın söyleyeyim mi? Git kanka. Git oraya. Roxy'nin olduğu yere doğru git.
Yok yok. Şey şey yapacağım. Şimdi kapı kapının burası. Burada hiçbir şey yok, varmış. Bak şuraya gideceğim şuraya.
Tamam. Ama şurada hep önümüze çıkıyor ya valla.
Şöyle.
Bas bas.
Yok yok.
Oy.
Şimdi.
Ha bak burası işte güvenlik odası.
Bu kap. Aa!
Güvenlik odası bura.
Burayı sanki hatırlıyorum gibi.
Evet kanka burası zaten bura. Şey işte.
Ha, bura, buraya mı gideceğiz?
E, buraya girmeyeceğiz oğlum. Burası değil.
Nasıl?
Bak orada kapı var ya, demir kapı. Oraya girmemiz lazım.
Şurada.
Bak orada bir dakika kalmamız lazım. Bir dakika şey olmamız lazım. Orada kalmamız lazım.
Biz şimdi şuraya girmeyeceğiz mi? Şuraya girmeyeceğiz mi şuraya?
Yok şimdi oraya girmeyeceğiz kanka. Oo, o nerede kanka? Biz daha ventten gireceğiz, ventten.
Ha şimdi Roxy oraya burası
Vent var ya, oradan gitmemiz lazım.
çıkarınıyor. Burası neresi? Şuraya bakmam lazım.
Ben de bilmiyorum ki.
Şimdi burası buraya göster.
Aa bak orada vent var ya, vent gördün mü? Bak ha, orada değil.
Gördüm, gördüm onu.
Oradan oradan işte aşağı inip şey gitmemiz lazım. Security odasına.
Ha. E şurası da vent.
Hı hı. Oradan çıkıp bak orada kapı var ya, oradan gitmen lazım.
Tamam ben şu ben şimdi kendime bakayım bir.
Sen güvenlisin şu anda. Roxy'ye de bak, geliyor şu anda.
Aa Roxy, Roxy orada direkt söylüyor.
Bak Roxy diğer tarafa gittiği gibi oraya basalım hemen.
Şimdi Roxy nereye gidecek? Roxy şu taraf değil mi şurası? Şey.
Ha Roxy or ha, oraya doğru gitmemiz lazım. Evet evet.
Ha, o şimdi nereye gidecek ama? Ha, burada, burada, burada beni görmez zaten de. Şu içeri girse o. Çok güzel olur.
İçeri giremez ki kanka, orası içeri giremiyor.
Sen benim şeyimi görüyor musun?
Evet şu anda her şeyini görüyorum kanka. Mouse'unu da görüyorum.
Mouse, mouse.
Evet evet görüyorum.
Ha tamam. Şimdi bu gitsin bir. Ben benim geçim, geçeceğim bir yer olması lazım. Şuraya gitsem aslında.
Roxy, aa evet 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 öyle bir şey yap. Roxy de diğer tarafa gidiyor ya, sen de basarsın öyle.
Ben şimdi ben buradayım. Ben buradan şuraya bakayım bir. Ben buradan şuraya koşacağım. Roxy de orada yok zaten herhalde.
Roxy de oraya gitti mi?
Ya, Roxy orada. İçeri mi gidiyor lan o? Ama orayı da tam görmüyoruz ki. Şimdi Roxy orada. Yo, Roxy değil lan o. Ha. Lan. Roxy buraya mı geldi? Ha şurası kapı da herhalde.
Hayır hayır oraya değil kanka, oraya gitmeyeceğim.
Biliyorum oğlum, orayı biliyorum da. Roxy'nin sesi geldi. Şimdi ben kendime bakayım bir. Ben şuradayım. Buradayım. Buradan buraya koşabilirsem. Of tam da önümden geçti var ya. Gelecek mi?
Tamam. Tamam. Şimdi Roxy bu taraflarda yok. Hmm. Burası gösteriyor.
Kanka sen si şey şeyle mi oynuyorsun? Arkadaşlar çok konuş konuşmadım da özür dilerim. Sen şey low mu? Hepsi low mu kanka? Grafikleri.
Yeslo.
Ha?
Bilmem ki. Bakayım mı?
Çünkü kasıyor ya.
Burada değil. De.
Video video.
Ee.
Grafik de. Bak grafik var.
Hani?
Ha.
Ha. Grafik burada zaten.
Hmm. Tamam tamam hadi hadi. Evet arkadaşlar burada bir saat kaldık yani burada hiçbir şey yapamıyoruz şu anda.
Bilmem. Ha burası. Ha. Burası ne gösteriyor? Tamam. Bu biraz yakın bize.
Tamam tamam Roxy eğer bak Ro Roxy buraya geldiğinde bak o kapıya geldiğinde çabuk koşalım oraya doğru. Roxy'nin geldiğinde.
Ha, burası orayı gösteriyor. Burada Roxy olmadığına göre şuraya bakayım. Aa, Roxy buralarda bir yerlerde geziyordu.
Kanka kanka orada kal orada kal orada kal. Yine git oraya. O kameranın oraya git. Bak orada bir şey var ya böyle ileri gelmiş böyle sarı bir şey var ya.
Bize gelmiş sarı bir şey.
Bak arkasında böyle ha, atarilerin arkasında böyle şey var ya.
Şu mu? Ha?
Orada vent.
Ben şurada.
Ha onların arkasında. Atarilerin.
Şu, şu arcade burada.
You can't hide forever.
Çok yakınımda. Çok yakınımda. Dur.
Biz neredeyiz kanka? Ha gidiyor gidiyor gidiyor. Gidiyor kanka çık çık.
Oğlum. Çıkamam kanka. Onun kulakları şey biliyorsun.
Ya o kadar da duymaz lan.
Ya bu duyuyor oğlum.
Aa nasıl gideceğiz?
Hı. Şimdi ben buradan şuraya gideceğim. Şuraya. Şuraya gideceğim şu şey gü- güç olan yere. E bu arkadan buraya geliyor.
Hmm. Arkadaşlar valla zor yani. Oyun zor.
Bekle dur. Burada her yer gözüküyor. Yanımda birisi var mı? Bir daha bakayım.
Kanka çık ya çık çık.
Dur dur. Hemen bakayım.
Bu, benim orada göstermiyor ki.
Gösteriyor. Aa bak oradasın.
Şimdi önünde.
Oradan gelecek. Git git. Orada orada perdene gir. Ha çok güzel.
Şimdi ben buradayım.
Ha. Bak oha tamam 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 çok güzel, çok çok güzelsin.
Roxy nerede?
Çok iyi ya, bir yerde burada oldum şu anda.
Buradayım. Aa sen şuraya mı?
Aa!
Burası mı?
Hayır hayır. Kanka o daha uzakta.
Nasıl yani?
Bak şimdi hani orada ileride bir tane böyle disco yeri var ya.
Evet.
Onun birazcık daha arkasında. Bak görüyorsun zaten. Ee, sağ...
Şurası da
Hayır hayır orası değil. Birazcık daha arkada. Ya in in yok ki Roxy.
arkamdan geliyor.
İnşallah yoktur.
Ben nerede? Ben ben şuradayım. Tam şuradayım.
Tamam in. Bas bas bas. Kan bassana.
Roxy geliyor.
Allah orada orada orada.
Orada.
Orada. Yemin ederim orada.
Az daha yiyorduk var ya.
Kanka aa, oraya gittiğinde fırsat çok iyi. İnşallah görmez bizi.
Şöyle.
Amin.
Huh. Bakmak istiyorum da bakamıyorum. Hayır. Ha.
Oraya gidiyorsa hemen koş.
Gidiyor gidiyor.
Gitti gitti. Emsa. Gitti gitti.
Ha.
Ha gitti gitti. Çık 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 kanka çık.
Nereye gideceğim şimdi?
Oraya değil. Arkaya arkaya. Bas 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 bas. Bas. Bas kanka bas, oraya değil. İlerle ilerle.
Nereye?
İlerle kanka, çabuk ilerle. İlerle ilerle kanka, ilerle, daha çok var. İlerle. Vent bir yer olması lazım.
Locked again?
Hayır. Vent nerede?
Why does the pizza place need so much security?
They are required safety measures due to past issues.
Ha bura bura. Evet evet bura. Git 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 kanka, arkanda arkanda.
Look for another way in.
Orada değil.
Geliyor.
Orada değil.
Öldüm.
Kanka orada değil. Orada değil, yanında değil, yanında değil kanka.
Bismillah, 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 bismillah. Kör bir kör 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 kör.
Kanka ilerle ilerle. Kanka ilerle. Tam yanında ben, tam yanında.
Aa,
Bak görmüyor musun venti? Orada değil, orada değil.
hani?
Kanka arkadaşlar gör. <laughs> İlerle ilerle.
Lan nerede nerede?
Kanka orada değil, önünde, tam önünde. Orada değil. Bak robotun orada değil kanka. Şu aradan gitmiştik ya arke, arkeylerin oradan. Ya orada değil kanka.
Az dur bir geliyor. Az dur bir geliyor dur. Gitsin bir. Şu an bakmıyorum oraya ben zaten. Başka bir yere bakıyorum.
Bak vent yanında görmüyor mu? Orada bak beyaz beyaz şeyler var. Vent'i görmüyor mu?
Şurası mı? Şurası mı?
Evet evet orada tam yanındasın. Heh? Şimdi burada bir tane canavar olacak.
Ben şimdi bur...
Canavar olacak. Koşman lazım.
Hayır hayır hayır.
Koş koş, yavaş ol.
Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Nereye gideceğim?
Sağ sol sol. Yukarı.
Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır.
Ya! Hayır! Ya o ne ya? O ne ya? Kanka o bak nasıl oluyor ya? Şu an ağlıyorum arkadaşlar. Yerde yatıyorum.
Ben bu Discord kapatıyorum. Bu Discord yüzünden var ya her şey Discord yüzünden git.
Ama kanka ekranı paylaşamazsın.
İşte Discord yüzünden gitmiyor gitmiyor. Shift'e basıyorum gitmiyor. Vallahi bu Discord. Oha.
Arkadaşlar şu anda çok üzülüyoruz ama
Bekle. Discord, ben bu Discord'um var ya.
evet, Discord Zortingen Strike hep Discord yüzünden arkadaşlar. Ah ah. Tam olmuştu, zırtladık.
Shift.
Arkadaşlar ya. Ah. Çok iyi ilerliyorduk ama hep Discord Discord'dan dolayı şey oldu şu anda. E, yapacak bir şey yok. Tekrar deneyeceğiz. Eğer ki olmazsa ne yapalım? Öyle duracağız.
Discord'um var ya.
Ben buraya geçip ben ben buraya geçip gelsem sonra şey yapsak.
Devam edeceğiz mi? O zaman arkadaşlar e, gidip gelsin. Biz de sizinle beraber bir şeyler yaparız. Tamam. Tamamdır kanka, sen yapıp gel buraya. Biz arkadaşlarla konuşuruz, tamam.
Hadi sen bir şeyden arasana Steam'den.
Steam'den.
Sen bir Steam'den ara. Oradan konuşalım. Ben de ona kadar yapayım.
Ama, ama kanka ekran paylaşılmıyor.
Tamam işte ekran paylaşmıyorum. Orayı yapacağım.
Kanka sen kapat, sen yap, onu ararsın beni. Bir şey yok, tamam. Biz arkadaşlarlayız.
Abi oğlum.
Yok kanka sen yap gel, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Ee, neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Yine de yapmaya çalıştık. Şur, şurada kaldık. Şurada. Neresi?
Sneak away, little coward.
Zor.
Are you hungry?
Olsun arkadaşlar. Ama yine de yapmaya çalıştık. Çok heyecanlıyım. Yapmayı
Yes, found it.
Evet böyle de arkadaşlar ama oldu, böyle oldu. Ee, arkadaşlar yani ne desem böyle oldu ama yine de yapacağız, şu anda bekliyoruz arkadaşımı. Ee, şimdi bakalım gelecek mi gelmeyecek mi, yapabilecek mi yapamayacak mı? Bekliyorum şu anda.
Ee, bilmiyorum arkadaşlar, belki video gelebilir ama bakacağız. Şöyle bir bakalım kanalımıza. <laughs> Kendi videomuzu izleyelim. Şöyle girelim. Şöyle arkadaşlar benim kanalım. on iki görüntülenme, dört görüntülenme ve yirmi beş görüntülenme almışız. Bu arada arkadaşlar bir günde dört video atıyoruz. Bu dört. Bu destekleriniz için ve sizin böyle like ve abone olmanızı çok sevdim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Şu anda kapatmıyorum. Siz, siz, size çok mi-, minnettarım. Ee, yani beni çok, e, gururlandırdınız. Büyük bir kanala ulaşmaya çalışıyorum sizin sayenizde. on bir aboneyiz. dokuz videomuz var. Bununla beraber on videomuz olacak arkadaşlar. Siz, sizi çok seviyorum. Siz benim, e, arkadaşlarım gibisiniz. Ee, ve lütfen, lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden istediğim abone ve like atmayı unutmayın. Bakın short attık ve üç yüz dokuz, e, görüntülenme aldık. Biliyorsunuz arkadaşlar videomuzda
Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
tekte beş dakika çekmiştik.
Na festa do fim de semana.
Ve kazanmıştık. Şöyle göstereyim. <gasps> Çok iyiydi. Çok mutlu olduk. Bu yani ne desem. Burada kalmıştık en son. Burada kalmıştık ikinci bölümde. Bu da şey.
You're different.
Daha biz bakın şimdi.
Git, sıkıntı yok. Yok, aşağı inmiyoruz. Kırmızıyı biz yaptık.
Mı? Bir. Yok, aşağı inmem lazım benim.
Ne?
Aşağı inmem lazım.
Aha!
Dördüncüyü buldum.
Dön! Yemin ederim bak yapabiliyor sanki.
Hayır. Ne diyor bu ya?
Evet bakın.
Yapma diyor, yapma. Gir gir içeri girmen lazım kanka.
Bak arkadaşlar.
Titriyor şu anda ellerim. Oh! Yes be! Yes!
Bu. Oha, tekte yaptık.
Vallahi. Oy. Arkadaşlar bu YouTuber'lar çok çok da yapamıyorlardı bunu. Çok zorlanıyorlardı ama şansa bala biz yaptık tekte. Vallahi yani ne desem. <laughs> Yani o zaman çok mutlu olduk da. Şimdi yazalım bakalım. Aha arıyor. Evet aradı beni, ne yaptı? Bir dakika, aradı beni. Emir gel gel. Bekle.
Alo.
Hayır.
Alo.
Hayır, ben bunu yapamadım. Neden yaparım? Çünkü yayını kapatsam bile aynı oluyor.
Ha. O zaman bir sıkıntısı var.
Kanka, Discord'dan şey, Discord'da şey var. Ayar var kanka. Ayarda shift'e basın, shift'le W'ye basınca oluyor.
O zaman şey ayarlardan git yap, düzelt şeyleri.
He.
Arkadaşlar şu an bir şey oldu ama bir dakika. He, tuş atamları var. Tu, tuş atamları var ya. Şunlar işte arkadaşlar. Shift falan bahsetme falan. Bunlar.
Ne?
Bunları değiştiremiyoruz. Böyle. Ee, o zaman burada bitirelim. Yine yapamadık arkadaşlar. Vallahi yani verirsem yine yapamadık ama bakın ama ama akşam yapacağız bunu, tamam mı? Akşam yapacağız.
Evet.
Bakın arkadaşlar. Ne diyecektim? Akşam gelecek yine. Bilmiyorum, şimdi de gelebilir yani. Aktif kalın ve böylece aktif bir oyuncu olun. Tamam arkadaşlar, burada kapatalım. Ee, sizi çok seviyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Yine burada kaldık. Çok gıcık bu bölüm. Ee, ama yapacağız arkadaşlar. Şu shift, shift olayı ondan dolayı yapamadık arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Takipte kalın. <laughs> Ne yaptım lan? Arkadaşlar kaydı duracağım ama. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.